Sonrasında sağlıyorum. Babam bize lastikten böyle otur, oturmalı salıncak yaptı.
Aa! Ne yaptı? Aa, yastıktan mı yaptı?
Evet ama ikimiz beraber biniyoruz.
Sırasıyla mı?
Poyraz'la.
Ay çok güzelmiş. Ben çok merak ettim. Ben de binmek istiyorum. Ben de binebilir miyim?
Ama
Aa çok güzelmiş, harikaymış. Bu aşağı düşmesin sonra. Bunun altına ne koydunuz?
altına
Yastık mı koydunuz yoksa?
yok. Bir tane yastık koyduk.
Ne koydunuz?
Bir tane de altına e, yastık koyduk.
Oo çok güzelmiş.
Bir tane de
Nasıl bineceksiniz şimdi? Aa Poyraz, Poyraz.
sıra sıra bineceğiz. Sıra sıra bineceğiz.
Poyraz ne kadar keyiflisin sen orada ya.
Şey, ey ey. E, ben bineceğim bir de o bineceğiz. Sıra sıra biniyoruz.
Aa çok güzelmiş ama baksana.
Evet ama kırılır ya.
Çok hoşuma gitti. Aa aşağı deyince aşağı inecek galiba. İnsin mi aşağı?
Hayır, hayır.
İnsin insin. Azıcık insin de ben bineceğim. Az benim bineyim mi? Azıcık ben de binmek istiyorum lütfen ama. Az lütfen insin azıcık.
Hayır, hayır, hayır.
Azıcık azıcık insin ben bineyim hadi. Lütfen ama.
Kucağımda değil mi?
Aa, indir. İn, indir. İndirsene. Niye indirmiyorsun ya?
İndirmeyeceğim.
Oho! Tamam in bakalım sen Poyraz. Poyraz in. İn.
Hayır.
İn bakalım Poyraz.
Kırılır. Kırılır.
Poyraz in bakalım hadi. Sıra bende.
Kırılır.
Poyraz hadi.
Hayır, kırılır.
Poyraz in hadi.
Kırılır.
Hı. Köpeği bak. Al. Al bak Poyraz. Bak ne vereceğim sana. Aa sen ne kadar cimri bir kızsın ya. Bak. Poyraz bak ince. Hadi sıra iyi ki gitti. İyi ki gitti. İyi ki gitti. Ah. Oho hiç vermiyorsun ki ya. Hadi tamam hadi insin. Aman. Şimdi sıra bende. Dur. Dur. Dur dur düşecek düşecek düşecek. Çok hızlı sallıyorsun düşecek. Oo küstüm ben gidiyorum işte size. Gidiyorum gidiyorum Tuğçe. Tuğçe gidiyorum. Gidiyorum Tuğçe. Oo.